Eğer hasta olduğunuzu hissediyorsanız evde dinlenmeniz önemlidir. Ateşiniz varsa, öksürüyorsanız, nefes alma güçlüğü çekiyorsanız hemen bir sağlık kuruluşuna gitmeli, seyahat geçmişinizle ilgili bilgiyi sağlık çalışanlarıyla paylaşmalısınız. Bu hastalığın belirtileri nelerdir? Belirtiler hafif veya şiddetli seyredebilir. Ateş ve öksürüğün yanı sıra hastalığı şiddetli geçirenlerde nefes darlığı, zatürre, böbrek yetmezliği meydana gelebilir. Hastalığın tanısı nasıl konulur? Hastalık, P C R veya polimeraz zincir reaksiyonu adı verilen bir testle belirlenebilir. Bu test, virüsün genetik parmak izinin laboratuvar ortamında belirlenmesi esasına dayanır. Destekleyici bakım, iyileşmede önemli bir faktördür. Hastalığın aşısı yoktur. Fakat aşı geliştirme çalışmaları ve tedaviye yönelik çalışmalar devam etmektedir. Yeni koronavirüsün bulaşması nasıl önlenebilir? Hastalığın yoğun olduğu bölge bugün için belli bir coğrafyayla sınırlıdır. Hijyen kurallarına uyulması, hastalıktan korunma ve hastalığı bulaştırmama açısından önemlidir. Bu kurallar içinde şunlar sayılabilir. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burun tek kullanımlık mendille kapatılmalıdır. Mendil yoksa dirseğinizin iç kısmı kullanılmalıdır. Eller sık sık su ve sabunla yıkanmalı, su ve sabun yoksa alkol içerikli el dezenfektanları kullanılmalıdır. Hayvanlarla temastan sonra eller yıkanmalıdır. Hayvansal ürünler tüketilmeden önce iyice pişirilmelidir. Kirli ellerle ağız, burun ve göze dokunulmamalıdır.